Bugün de biraz Petra Antik Kenti'nden bahsedelim. Petra'yı gezmeye bir tam gününüzü ayırmanız gerekiyor. Biraz yorucu ve bol yürüyüş isteyen bir gezi ama tüm yorgunluğa kesinlikle değiyor. Gişelerden geçtikten sonra ilk olarak Jinn Blocks ve Obelisk Tomb gibi mezar odalarını görüyorsunuz. Sonrasında Sih adı verilen dar ve derin bir kanyonda uzun bir yürüyüş yapıyorsunuz ki bence bu kanyon yürüyüşü bile başlı başına çok keyifli bir deneyim. Bu arada sizi kanyondan atla veya golf arabalarıyla geçirmek isteyenler olacak. Eğer birisi size ata binmek bilete dahil diyorsa hiç muhatap olmayın. Çünkü bu çok yaygın bir dolandırıcılık. Ücreti bahşiş adı altında tahsil ediyorlar sadece. Kanyondan çıktığınızda sizi ilk olarak meşhur hazine binası karşılıyor. Bakmayın buraya hazine dendiğine. Burası aslında bir anıt mezar. Yapının altındaki mezar odasının Petra'ya en görkemli günlerini yaşatan Nebati Kralı 4. Aretas Filopatris'e ait olduğu düşünülüyor. İlerlemeye devam ettiğinizde antik tiyatroyu, kral mezarlarını, tapınakları ve kiliseleri görüyorsunuz. Burası M.Ö. 4. yüzyılda Nebatilerin başkenti olmuş. Ama milattan sonra 106 yılında Romalıların eline geçmiş. Bu yüzden her iki kültürün de izlerini bir arada görmek mümkün. Antik kentin en uç noktasında ise manastır adı verilen hazine binası gibi taşa oyulmuş devasa bir yapı var. Buraya çıkmadan önce güzelce dinlenmeyi ihmal etmeyin. Çünkü yaklaşık yarım saat 40 dakika boyunca yokuş yukarı yürümenizi gerektiren bir yolu var. Buraya sizi katırlarla da çıkarıyorlar ama daracık yollarda canınızı bir katıra emanet etmek pek de iyi bir fikir değil. Petra Antik Kenti benim bugüne kadar gezdiğim en güzel antik kentlerden biri. Eğer fırsatınız varsa mutlaka görün.